Şimdi e, özel ışınları gördüğümüze göre hem ince kenarlı mercekte hem de kalın kenarlı mercekte bununla ilgili e, çıkmış bazı soruları e, ve e, ışığın izlediği yolla ilgili e, sorular çözelim. İlk olarak iki bin sekiz Ö S S Fen bir'de sorulmuş bir sorumuz var. Yakınsak mercek ile düzlem aynadan oluşan düzeneye K L M N P ışınları şekildeki gibi geliyor. Bu ışınlardan biri düzenekten çıkarken kesikli çizgilerle verilen S yolunu izliyor. Buna göre S yolunu izleyen ışın aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada tüm ışınları tek tek gönderip de hangisinin S olduğunu e, bulabiliriz. Fakat bu uzun sürer. Hem biz şunu biliyoruz, e, ışık olayları tersinir olaylardı. Yani tersi doğruydu. Işık olayları tersinir olaylar olduğundan dolayı eğer e, buradaki gelen herhangi bir ışık ışını S yolunu izliyorsa o zaman S ışınını biz tersten gönderdiğimizi düşünürsek onun izlediği yol sonuçta hangi ışık ışınıyla çakışırsa o bize sorulan ışın olmalıdır. Şimdi tersten gönderelim ışınımızı. Görüldüğü gibi ince kenarlı merceğin optik merkezine geliyor. Optik merkeze gelen ışık ışını aynen geçmeli. Görüldüğü gibi burada birebir birebir şeklinde geldiği için yine birebir birebir şeklinde yoluna devam ederek düzlem aynaya çarpacak. Düzlem ayna gelen ışınları aynı açıyı yaparak yansıttığından dolayı şekilde görüldüğü gibi o da birebir birebir şeklinde ışık ışınlarını yansıtmış oldu. Zaten tam bu noktaya dokunduktan sonra gördüğümüz gibi yakınsak merceğin o noktasına K L M N P ışınlarından sadece L ulaşmakta. Dolayısıyla bu noktadan izlemesi gereken tek yol şekilde görüldüğü gibi L ışınının izlediği yol olmalıdır. Buna göre sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Yine buna benzer bir soru iki bin dokuz Ö S S Fen iki'de sorulmuş. Düzlem ayna ve yakınsak mercekten oluşan düzenekte I ışık ışını K noktasına kadar şekildeki yolu izliyor. Bu ışın K noktasından sonra bir, iki, üç, dört, beşte verilen yollardan hangisini izler? Şimdi soruda verilen I ışınını e, kullanarak mercekle ilgili bazı bilgileri bulmaya çalışalım. Örneğin odak noktası nerede, iki F noktası nerede, onları bulmaya çalışalım. Şimdi görüldüğü gibi I ışık ışını yakınsak merceğin asal eksenine paralel olarak gönderilmiş. Paralel gelen ışık ışınlarını yakınsak mercek odağına göndermektedir. Dolayısıyla kesinlikle e, bu nokta, yani mercekten iki birim uzaklıkta olan bu nokta odak noktasıdır. Demek ki merceğin odak uzaklığı iki birim. Dolayısıyla iki birim daha gidersek bu noktanın da iki F uzaklığı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, görüldüğü gibi odaktan geçtikten sonra ışık ışınları düzlem aynaya çarpıyor. Düzlem aynanın bir birim önünden e, geçerek geldiği için ışık ışını yansıdıktan sonra da uzantısı aynanın arkasından bir birim öteden gelecek şekilde yansımalıdır. Dolayısıyla buradaki I ışınının şekildeki düzlem aynadan yansıyanına baktığımızda uzantısının iki F, yani yakınsak merceğin iki F'inden doğru geldiğini görüyoruz. iki F'ten gelen ışık ışınlarını yakınsak mercek özel bir durum olduğundan dolayı iki F'ten gelen ışık ışınlarını iki F'ine göndermelidir. Görüldüğü gibi bu nokta odak, bu noktada iki F olacağından dolayı, e, şekildeki gelen I ışık ışını bu yolları izledikten sonra buradan kırılarak tekrar iki F noktasına doğru yol almalıdır. Yani iki F'ten gelen iki F'e gitmelidir. Buna göre sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Sıradaki sorumuz bin dokuz yüz doksan altı Ö S S'de sorulmuş. Şekildeki düzenekte I ışık ışınının kırılma ve yansıma olaylarından sonra aynı yoldan geri dönmesi isteniyor. Bunun için aşağıdaki koşullardan hangisi gereklidir? I ışık ışınının aynı yoldan geri dönmesi için tümsek aynaya dik olarak çarpıp tümsek aynanın, e, üzerinden aynen yansıması gerekir. E, tümsek aynadan dik olarak yansıması için de, yani geldiği gibi geri dönmesi için de bu bir tümsek ayna olduğu için tam merkezine doğru gelmesi gerekmektedir. Dolayısıyla merkezine doğru gelebileceği tek durum şekilde görüldüğü gibi I ışınının asal eksene paralel geldikten sonra ince kenarlı merceğin odağına doğru, eğer ince kenarlı merceğin odağı buradaysa F I şeklinde gösterelim, oraya doğru gelmesi ve ince kenarlı merceğin odağıyla tümsek aynanın, e, merkezinin çakışması. Eğer buraya da M T yani tümsek aynanın merkezi dersek merkezine doğru gelen ışık ışınları dik geldiği için tümsek ayna tarafından şekilde görüldüğü gibi aynen geri döndürülecek. Dolayısıyla, e, ince kenarlı mercek için düşünürsek de odağa doğrultusunda gelen ışık ışınları da asal eksene paralel bir yol izleyerek geldiği gibi geri dönecektir. Dolayısıyla buradaki gerekli olan şart tümsek aynanın merkezi ile ince kenarlı merceğin odak noktasının çakışmasıdır. Şıkları incelediğimizde merceğin odak noktası ile aynanın merkezi çakışık olmalıdır. C seçeneği doğru cevaptır. Sıradaki sorumuz iki bin yılında sorulmuş. Odak uzaklığı F olan X yakınsak merceği ile Y düzlem aynası şekildeki gibi yerleştiriliyor. X merceğine gelen bir iki üç ışık ışınlarından hangileri Y aynasından yansır? Burada X'in odak uzaklığı verilmiş. Bunu ifade edelim. iki birim olduğundan dolayı burası F noktası, burası iki F noktası, burası da üç F noktası. Diğer tarafta da bu noktaların olduğunu unutmayalım. Burada F, iki F, üç F şeklinde devam ediyor. Şimdi ilk olarak I bir ışınına bakalım. I bir ışını asal eksene paralel olarak gelen bir ışın. Asal eksene paralel gelen ince kenarlı mercek odağına gönderecek. Şekildeki gibi gelen ışık ışınları da Y aynasından şekilde görüldüğü gibi yansıyacaktır. Yani I bir ışını Y aynasından yansımaktadır. Şimdi I iki ışınına bakalım. I iki ışını optik merkeze doğru geldiğinden dolayı aynen geçecek. E, Y aynasına ulaştığına göre oradan da yansıyacaktır. Şekilde görüldüğü gibi o da yansır. Dolayısıyla I iki ışık ışını da Y aynasından yansıyan bir ışın. Şimdi I üçe bakalım. I üç ışık ışını ise görüldüğü gibi X'in odağından geliyor. Odaktan gelenleri ince kenarlı mercek asal eksene paralel olarak gönderir. Yani görüldüğü gibi I üç ışını, e, Y aynasının yüzeyine paralel bir doğrultuda yoluna devam edecek. Y aynasına ulaşmadığı için yansımayacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı I bir ve I iki yani D seçeneğidir. Şimdiki sorumuz iki bin yedi Fen iki'de sorulmuş bir soru. Birbirine paralel olarak gönderilen I bir, I iki ışık ışınlarından faydalanarak buradaki ıraksak yani kalın kenarlı merceğin odak uzaklığını bulmamızı istiyor. Kalın kenarlı merceğe gönderilen bu paralel ışık ışınları kırıldıktan sonra şekildeki yolu izliyor. Dolayısıyla biz bu kırılanların uzantılarını alırsak uzantıların kesiştiği yerde yardımcı asal eksenin odağı, onun düşeyinde de gerçek odağın olduğunu, e, bulabiliriz. Hemen bu kırılan ışının uzantısını alıyorum. E, dikkat edilirse eğimi bire üç, bire üç şeklinde. O zaman biz de bire üç şeklinde gidersek tam bu noktaya gelmeliyiz. Aynı şekilde bu kırılan ışının uzantısını aldığımızda da görüldüğü gibi o da bu noktaya geliyor ve ikisi bu noktada kesiştiler. Burası F üssü yani F Y diye konumuzun başında gösterdiğimiz yardımcı asal eksenin odağı. Buradan düşey aşağıya doğru inersek eğer bir düz çizgi çizersek bu çizdiğimiz düşey çizginin asal ekseni kestiği yer bize gerçek odağı vermektedir. Yani gerçek odak şekilde gösterilen noktada olmalıdır. Buranın, e, merceğe olan uzaklığına bakarsak üç birim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla odak uzaklığı üç D olmalıdır. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Sıradaki sorumuz da iki bin on yılında L Y S'de çıkmış. Yine ışınların izlediği yolu soran bir soru. Ee, I bir ve I iki ışık ışınları K kutusundaki optik düzenekten geçtikten sonra şekildeki kesikli çizgilerle belirtilen I bir üssü ve I iki üssü yolunu izliyor. Buna göre K kutusunda aşağıda düşey kesitleri verilen optik araç çiftlerinden hangisi olabilir? K kutusundaki araçlar aynı saydam maddeden yapılmışlardır. Şimdi burada ışığın izlediği yollara baktığımızda I bir sanki dağılmış gibi, yani kalın kenarlı mercek tarafından dağıtılmış. I iki ışık ışını da sanki toplanmış gibi, yani ince kenarlı mercek tarafından toplanmış gibi düşünerek B seçeneğinin doğru cevap olduğunu düşünebiliriz. Hemen B seçeneğini buraya yerleştirerek bakalım. Görüldüğü gibi I bir ışık ışını tam mercekler oraya uygun şekilde yerleştirildiğinde kalın kenarlı merceğin görüldüğü gibi optik merkezine gelmiş oluyor. E, dolayısıyla optik merkeze gelen aynen geçeceğinden dolayı bakın izlemesi gereken yol bu olur. Yani I bir üssü olmaz. Aynı şekilde I ikinin izleyeceği yolu çizdiğimizde de o kutunun içinde tam ince kenarlı merceğin optik merkezine geldiğinden dolayı o da şekildeki yolu izlemeli. Yani görüldüğü gibi o da I iki üssü yolunu izleyemez. Yani burada B seçeneği doğru cevap olamaz.
Yine aynı mantıkla buradaki D seçeneğinin de doğru cevap olamayacağını söyleyebiliriz. Çünkü D şıkkında koyduğumuzda ışık ışınları yine burada optik merkeze doğru geldiklerinden dolayı aynen geçeceklerdir. Yani burada bir mercek kullanılmamıştır. Işınların o şekilde dağılması mercekler yardımıyla yapılamaz. E seçeneğindeki şıkka baktığımızda buradakilerin paralel levhalar olduğunu görüyoruz. Paralel cam levhalar olduğunu görüyoruz. Bunlar da ışık ışınlarını daha önce kırılmada görmüştük. Paralel olarak gönderirler. Yani I bir ışını için çizdiğimizde şekildeki gibi geldiğinde normale yaklaşarak bir kere kırıldıktan sonra tekrar şekilde görüldüğü gibi ilk giriş doğrultusuna paralel olarak ona yol aldıracaktır. Aynı şey I iki ışını için de geçerli. Dolayısıyla buradaki paralel cam levhalar da olamaz. Şimdi diğer şıklarımızda bulunan A ve C seçeneklerine bakalım. İlk olarak C seçeneğini alalım. C seçeneğinde bir prizmayı bu şekilde koymuş olduk. Şimdi I bir ışınına baktığımızda I bir ışını şekilde görüldüğü gibi tam prizmanın yüzeyine geldi. Buradan eğer yüzey normalini çizersek ışık ışını normale yaklaşarak kırılmalı. Yani şekilde gördüğü gibi normale yaklaşacak. Daha sonra tekrar yüzey normali çizilirse çıkışta bu sefer ışık ışını şekildeki yolu izlemesi gerekirken normalden uzaklaşacak. Yani görüldüğü gibi I bir üssü yolunu izleyebilir. I bir ışını soruda bu yolu izliyorsa I iki ışınının da e, buradaki kırılma olaylarından sonra şekilde görüldüğü gibi I bir üssüne benzer bir yol izlemesi için buradaki kutunun içerisindeki prizmanın üstteki e, prizmanın durduğu şekilde durması gerekmektedir. Yani buradaki C seçeneğindeki cevap da doğru olamaz. Şimdi bu anlattıklarımızı e, A'da birleştirelim. Eğer şekilde görüldüğü gibi A seçeneğini buraya yerleştirirsek bu durumda gelen I bir ışını biraz önce anlattığımız sebepten dolayı önce normale yaklaşacak, sonra da normalden uzaklaşacak ve I bir üssü yolunu izlerken I iki ışık ışını da şekildeki gibi gelecek. Önce normale yaklaşacak, sonra da normalden uzaklaşacak ve I iki üssü yolunu izleyecektir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneğidir.